SporSmaç TV ekranlarından herkese merhaba. Yanımda Sezgin Ören var. Sezgin Bey, İnan Ören'in babası oluyor. İnan TED U16 takımında forma giyiyor. Sezgin Bey, öncelikle röportaj talebimizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İnan'ın basketbola ilgisini nasıl keşfettiniz? Nasıl oldu?
Yani şöyle, ben de eski bir basketbolcuyum, eski bir sporcuyum. Tabii ki her veli çocuğunun sporla uğraşmasını ister. Yaşı itibariyle biraz boyu uzun olmaya başlayınca basketbolda ben hala maçlara gidip gelen birisiyim. Hala da ilgileniyorum, evde de izliyorum. Yani ilgisini oradan fark ettim. Yaklaşık da bir 3-4 senedir oynamaya başladı. Yani kendi ilgisini kendi gösterdi aslında. Çok da bir şey yapmama gerek kalmadı.
Çok güzel. Peki İnan'ın basketbola başladıktan sonraki İnan'da nasıl bir değişim oldu? Çok küçük yaşlarda başladı dediniz ama.
Öyle tabii bu yaşta sporculuk yapmak hakikaten zor. Büyük fedakarlık istiyor. Yani okula da gidiyorlar, oradan antrenmanlar. Bir kere spor harici hiçbir boş vakti yok. Dışarıda gezecek, tozacak çok zamanı yok. Yazın tatil yapacak zamanı bile yok açıkçası söylemek gerekirse. Tabii spor camiasının içindeki arkadaşlıklar çok önemlidir. Yani bu kuracakları dostluklar 20 sene sonra da hayatları boyunca hep devam edecek. Güzel bir arkadaş çevresi var. O bile yeterli bence.
Çok güzel. Söyledikleriniz çok kıymetli Sezgin Bey. Ailelere neler tavsiye edersiniz evlatlarını basketbola başlatacaklara?
Yani basketbol, futbol, voleybol hepsi olabilir. Sporun neresinde uğraşırlarsa uğraşsınlar ama çocukları mutlaka sporun bir tarafında olsun mutlaka.
Çok güzel. Peki son olarak maç hakkındaki düşüncelerinizi de soralım.
Buyurun. Valla bizimkiler tabii bir yaş ufak bizim takım. Fenerbahçe iyi bir takım. Fizikleri de gayet iyi. Güzel bir maç oldu. Bizimkiler biraz daha seneye esasında kendilerini gösterecekler. Bu ligde bir sene daha oynayacaklar. Gayet iyi oynuyorlar. Fenerbahçe'yi de tebrik ederim. Güzel bir maç oldu.
Teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.